Gel.
Şöyle öne gidelim
Ekrem Başkanım en küçük Bir dakika ya, ne olur ya. Tamam, bir tane çektireyim de ben.
Bana bir müsaade yanımda kal.
Başkanım.
Başkanım size güveniyoruz zaten. Onda hiç şüphemiz yok.
Tabii tabii. Sesinizi hem duyuyorum hem takip ediyorum süreçleri.
Sen beni tanıdın mı? İte köpeğe bırakma bizi dedim ya.
Evet.
Biliyorsun gene ite şeye bırakma bizi ha.
Sayın Başkanım.
Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Heh.
Ee, buradaki bu İş Bankası konutlarının e, Kiptaş dönüşümü e, çok memnun edici.
Sizi kutluyoruz.
Gerçekten çok mutluyuz. Ee, öncelikle hayırlı olsun bütün İş Bankası mensuplarına.
Sağ ol.
Ee, sonrasında da biliyorsunuz Bakırköy'ümüzün diğer mahalleleri, özellikle Merkez yedi mahallemizin bir Nazım İmar Planı var, tamamlanmış. Ee, iki buçuk yıldır siyaseten engelleniyor. Şu anda da yeni bir yasa çıktı. Ee, ve hani bir rezerv alan e, düzenlemesi var orada.
Mülksüzleştirme yasası.
Ee, insanlar oldukça tedirgin bununla alakalı. Yani iki buçuk sene bekletilen bir plandan sonra bir de bu yasanın çıkması gerçekten hepimizi çok endişelendirdi. Yani sanki özellikle bekletiliyor da bir takım yerler rezerv alan mı olacak e, şeklinde bir endişe var. Öncelikle bu konuyla ilgili bir bilginiz var mı, onu bir sormak isteriz.
Tamam. Şimdi tabii burada evet, yok yok şöyle.
Başkanım, belediyeden bütün yetkiler alındı mı şu anda?
Niye? Şimdi bakınız. Zaten e, Şehircilik Bakanlığı'nın bizim üstümüzde e, istediği noktada uygulamalarla ilgili yetkisi var.
Var, doğru.
Şimdi bunu e, biraz daha farklı bir kurum kurarak e, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı adı altında e, bir kurumun oluşması yönünde bir karar aldılar.
Ya bakanlık müdüriyeti gibi bir şey oldu.
Bizim evet bizim e, tabii burada niyet okumak gibi bir şeyimiz olamaz. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım ama somut e, izlenimlerim üzerinden bir şeyler ifade edeyim size. Birincisi, hep şunu söyledik. Sayın Bakanımızı ziyaret ettim ben seçimden hemen sonra, sağ olsun bize randevu verdi ve kendisiyle uzunca bir sohbet yaptık. Ve kendisine şunu söyledim. İstanbul'a özel bir süreci tariflemek zorundayız. İstanbul bu konuda en tedirgin şehrimiz ve İstanbul sadece İstanbul değil, İstanbul eşittir Türkiye. Allah korusun buradaki kayıp, ekonomik, insani vesaire, her yerin kaybı bizim için canımızı evet. yakan bir şey ama İstanbul gerçekten bir güvenlik sorunu, bir ekonomik sorun, beka sorunu diyebileceğimiz noktada burada hemfikir kaldık Sayın Bakanımızla ve heyetlerimizin görüşmeleri ve bir masada konuşmaları, tartışmaları hususunda da karar birliği yaptık. Bu konuda da çok makul, çok çağdaş böyle birkaç, iki ya da üç geniş hatlı toplantılar yapıldı. Benim de heyetimden arkadaşlarım oraya gittiler.
E, ama o günkü uzlaşmamız şöyleydi. Yani bu görüşmeler yapılsın, günün sonunda sizinle bir araya gelelim ve düşüncelerimizin karşılığı ne? Siz neyi yapıyorsunuz? Bizim hangi isteklerimiz karşılık buluyor ya da bulmuyor? Bunları tartışalım ve ona göre bir süreç ilerletilsin diye ayrıldık biz. Bu görüşmeler yapıldı ama bizden sadece öneri alındı ve daha sonra da bir görüşme yapılamadı ve ortaya bir kanun çıktı. İşte bir içine, içeriğine attığınız, içeriğini bildiğiniz bir kanun.
Ve mülkiyet hakkımızı zedeliyor başkanım.
Halbuki bizim önerimiz şuydu. İstanbul'a özel, tabiri caizse çok özerk bir e, kavramlarla dolu bir yapının kurulması. Yani buna İstanbul Deprem Konseyi diyebiliriz, İstanbul Deprem Başkanlığı diyebiliriz. Yine sizin yönetiminizde, yani bakanlığın yönetiminde ama içinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi, içinde ilçe belediyeleri, içinde sizin gibi sivil toplum kuruluşlarının, meslek odalarının, hatta hatta bankacılık sektörünün, e, e,
Evet, kentsel kentsel dönüşüm grupları.
İnşaat sahada başkanım.
sigortacılık sektörünün, inşaat sektörünün temsilcilerinin olduğu bir arada düşünülen ama karar mekanizmasının daha etkili, daha pratik davranabileceği ama görüş alışverişinin olduğu, şeffaflığın olduğu bir yapının kurulması ki bu bizim çalıştaylarımızdan çıkan sonuçtur.
Hızlı.
Göreceksiniz, daha hızlı hareket edeceğiz. Evet, şunu yapıyor.
İnşallah, İnşallah.
Yani biz bunu önerdik ama bu karşılık görmedi ya da bununla ilgili bize bir geri dönüş yapılmadı. Bakınız şunun e, hakkını, yani daha doğrusu şunu tespit edelim. Bazı yerlerde ne yazık ki tenzih ediyorum sizleri ama mülk sahipleri de yanlış yapıyor. Bazı süreçleri çok geciktiriyorlar. Bazen ufak tefek çıkar hesapla.
Evet.
Ben yaşadım bunu yani. Ben
Biliyoruz
Evet, evet.
belediye başkanı olarak yaşadım.
başkanım. Onları yok.
Evet.
İki sene, üç sene ve bakın ben kayınpederimi altmışlı yıllarda yapılmış bir binadan taşıdım. Beş sene üzerine binada uzlaşma yaşanan sağlanabilir.
Haklısınız.
Evet, evet.
Beş sene olmaz.
O, o konularda katılıyoruz.
Bakın anlatayım.
Ama mülkiyet üzerinde şeyi var yani insanların tasarrufu var.
Müsaade edin. Bakınız müsaade edeyim ama bak müsaade edin.
Yok yok, haklı olduğu taraflar var başkanım.
Deprem yani ufak tefek hesabı, de, mülkiyet hakkı da eyvallah da binada
Evet.
Evet.
yıkılacak.
Evet.
Evet,
Tabii
Yarın deprem
doğru söylüyor.
tabii.
olacak yani.
Kesinlikle.
Doğru.
Bazen bazen bu tür işlere suistimal edenlere de fırsat tanınmamalı.
Çok doğru.
Yok.
Dolayısıyla e, bu konuda devletin irade koyma hakkı var. Niye? Devletin mülkten önce can güvenliği gelir.
Evet.
Mülkten önce. Önce can güvenliği gelir, sonra mülk gelir.
Başkanım İstanbul her yere gider de bize kimse gelemez.
Dolayısıyla dolayısıyla bakınız dolay, aynen öyle, bravo.
Evet.
Ama can güvenliği ile mülk güvenliği arasında böyle bir seçimde zor.
Dolayısıyla burada hayır, can güvenliği. Bak siz, siz yanlış yerden girdiniz, burada haklı çıkmazsınız, söyleyeyim ben size.
Evet, evet. Yok, doğrusu saklı.
Önce can güvenliği, can yere geri gelmiyor çünkü mülk geliyor. O bakımdan e, bütün bu kavramların aynı yerde müzakere edildiği bir yapının kurulmasını önerdi. Bu karşılık görmedi. Pat diye bir kanun çıktı ve e, şimdi deniyor ki ya biz sizinle konuştuk. Konuştuk doğru. Bazı önerilerimizi aldınız ama içinden seçilmiş iki üç önerinin içine konduğu bir kanunu, bir deprem başkanlığı üreterek biz size yeni bir TOKİ kurun demedik.
Evet.
Dolayısıyla hani günün sonunda böyle bir hukuk şeyi, ortam yaşandı. Biz Şehircilik Bakanlığı'ndan beklediğimiz şeffaflığı, ilgiyi ve bir arada konuşup müzakere edip İstanbul'a dair karar alma e, sürecini görmedik.
Görmedik.
Açık ve net. E, ben mesela o günden sonra bir daha aranmadım Sayın Bakan tarafından.
Evet.
İki, Bakırköy ile ilgili süreç. Sizler de biliyorsunuz. Özellikle tren yolu üstü mahalleler için.
Evet.
Biz artı bir kat yüksekliğini meclise getirdik. İlçe belediyesinden çıktığı gibi. Ee, ama ne yazık ki Büyükşehir Belediye Meclisi'nde çoğunluğumuz yok.
Evet.
Evet.
İnşallah bu çoğunluğu Mart ayında alacağız.
İnşallah,
İnşallah hocam.
İnşallah, inşallah.
inşallah, inşallah.
Evet.
Onun için çalışacağız.
Ama ama bu bu biz burada neyi hesapladık?
Gönlümüz seninle.
Dedik ki burada bir çözüm arıyorsak e, ve e, hem silüeti bozmayan bazı yerlerde bunu yapamıyoruz. Yani evet. Sahil tarafını korumak zorundayız, başka yerleri korumak zorundayız vesaire. Artı bir kat yüksekliği yerine komisyon, yani e, oradaki çoğunluk bunu değiştirerek parsel birleştirme üzerinden imar hakkı vermeye gitti. Ama bu Bakırköy'e uygun değil.
O da iki bin çıktı hocam.
Uymuyor. iki yüz metre
Değil.
Yani
arsalar.
Model uygun değil başkanım.
geçmişte yapılaşmış, blok blok yapılaşmış Bakırköy'ün sorununu çözecek bir tarif değil. Bu şekliyle çıkarttılar.
Evet.
Artı biri reddettiler. Şu anda yine bir komisyonda itirazlar yapılıyor ve itirazlar değerlendiriliyor.
İtirazlar değerlendiriliyor. Değerlendiriliyor.
Dolayısıyla yani ben süreci takip ediyorum. E, an be an takip ediyorum.
Güveniyoruz.
Arkadaşlarıma, komisyon arkadaşlarıma takip ediyorum.
Bütün ümidimiz sizsiniz Ekrem Bey.
E, umut, umut ederiz ki e, buradaki talep e, ve uygulanabilirlik bizim de öngördüğümüz şekliyle geçer.
Şekilde tabii.
İnşallah.
E, sürece dair sizlerin itirazlarını da biliyorum. E, yani hem Bakırköy mevzusunda hem bu yeni çıkan kanunla ilgili karşıt görüşümüz. Bakın, şeffaflık kime zarar verebilir ki?
Evet.
Hiç kimseye.
Sizi dinli, tabii ki eninde sonunda kanunlar ve yasalar nezdinde bir karar
Faydası olur.
Herhalde.
çıkacak. Herkesi de memnun etmeyebilir.
Evet.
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 Bakın, herkesi memnun etmeyebilir. Bazen fikir ayrılıkları da olabilir. Beyefendi başka bir fikir savunur, ben başka bir fikir. Ama mesele kanuna uygun bir yol yürüyüşü sağlamak. Mesele, birinci mesele, sizlerin can güvenliğini ortadan kaldıran hareketliliği bu şehre yaşatmak. Şimdi burada e, site, parsel büyüklüğü vesaire, hani
Çok güzel oldu.
Burası müsait başkanım.
e, burası toparlandı ve çözdük.
Evet.
Ne mutlu.
Evet.
Sayenizde.
Umut ederiz ki e, İstanbul'un biz ilk defa Kiptaş'ı sokak aralarına soktuk. Onlarca yerde şantiye kurdurttum arkadaşlarım.
O konuda
Gireceksiniz.
Sağ
teşekkür ediyoruz
Yani
olun, var olun.
başkanım. Emek, emeklerinize sağlık.
bunu şunun için evet, tekli binada yapıyoruz zaten.
Yapılıyor.
Yapıyoruz.
Yapılıyor Gülşat Bey.
Yapıyoruz. En az sekiz
Yapılıyor.
Bir şey soracağım ben ama.
on yerde şu an şantiyesi var. Ama burada biz şunu yapmıyoruz. Yani Kiptaş bin tane şantiye kuramaz.
Evet.
Buna gücü yok. Biz aslında motive ediyoruz piyasayı. Yani süreci örnek bir şekilde motive ediyoruz. Alsın o örneği başka belediyelerde. TOKİ de yapsın aynı şeyi. Ya da e, ilçe belediyeleri de yapsın aynı şeyi. Bunun çabası içerisindeyiz. Öyle Kanal İstanbul yap. Şehrin kuzeyini imara aç.
Yok, yok, yok.
Aa,
Güveniyoruz başkanım,
Yok, yok.
Milyonlarca şehir,
güveniyoruz size.
rezalet.
milyonlarca, milyonlarca.
Yok.
Hayır kardeşim, öyle millet Bakırköy'ü terk edecek, oraya gidecek, öyle bir şey olmaz.
Zaten rezalet yaşıyoruz. Başkanım zaten
Olmaz öyle şey.
Bakın hatırlarsanız doksanlı yıllarda hatırlarsanız Başakşehir kurulurken hep şöyle dendi.
rezaleti yaşıyoruz. Olmaz. Mahvolduk.
Fatih oraya taşınacak. Yok Fatih. Böyle şeyler konuşuldu.
Evet, evet.
Ya olmaz. Fatih'li Fatih'te yaşar gene.
Yaşar.
Tabii. Önemli olan Fatih'i Fatih'te uygun bir biçimde dönüştürebilmek. Bakırköy'ü uygun bir şekilde dönüştürebilmek. Yeni yerleşim alanlarını pervasızca açmamak. Yani bu şehri betonlaştırmamak.
Açmamak doğru. Çok doğru, çok doğru.
Onun için hani ben hani biraz yıkım yapacağız.
Bir şey soracağım ama
Ben sizi bilgilendirmek istedim.
ben bir şey
İyisin değil mi? İyiyim. Tamam, geçmiş olsun.
Öyle öyle.
Ne var ne yok? Yani bu tür konularda, bu tür konularda hem mülk sahipleri, hem kiracılar, hem idareler, yerel idareler, belediyeler hassas olmalı diye.
Burada maalesef bir irade sorunu yaşadık. Hep idareler. Bile aynen doku olarak da entegre. Burası yüzde on bir seviyesi de inşallah burayı da hızlı bir şekilde o seviyeye getireceğiz. Aralık sonu temel atmayı hedefliyoruz. Bu, bugünkü yıkımdan sonra.
İnşallah. Evet, toplam kaç daire oldu burada? Kaç bağımsız bölüm?
yüz doksan altı sanıyorum.
yüz doksan altı evet.
iki yüz elli kat.
iki, iki yüz on altı.
Yıktığımız yüz elli dört, yık yapacağımız
iki yüz on altı bağımsız.
Nasıl yok yok ben en iyi almış sitelerinden biri görüntüde ama yani yapılar bayağı bayağı.
Kolon hali hoş değil yani.
Dediğim gibi başkanım en iyi mühendislik hizmeti almış projelerinden biri ama burada da jeneriklik yıkımlarımız oldu blok bazlı. seksen dört falan yanlış hatırlamıyorum. Daha da eski de olabilir.
Orası kolon da değil sanki ha. Yo yo, önde kolon var.
Önde kolon var. Etriye boş.
Yani konuda bir mühendisin e, yorumu da enteresandı. Yani Türkiye'de mühendisliğin de bazı sıkıntıları oldu. Şu on yılda bir değişen kurallar, e, işte kolon büyüklükleri, kiriş.
Biliyorsunuz Nisan ayında e, Yüce Tarla Parsı'nda yıkımı beraber başlamıştık. E, Mayıs sonu, Haziran başı gibi de temel atmıştık başkanım.
Hı hı.
O zaman da hedef göstermiştik. Burada da yakında yüzde yüz uzlaşacağız diye. Aslında çok hızlı bir şekilde burada da uzlaşıyı sağladık. Fakat e, burada yaklaşık şey burada tam olarak söyleyeyim altmış altı tane bağımsız birim var. Bugüne kadar otuz sekiz tanesini yıktık. yirmi dört tanesi sona kaldı. Bunun en büyük sebebi maalesef buradaki kiracıların tahliye süresi ve pay satış süreçlerindeki hem hak sahiplerimizin biraz beklentilerinin farklı boyutta olması hem de e, ilgili kurumların irade sorunlarıyla ilişkin ciddi zaman kaybettik. İşte yan taraftaki parselimiz örnek, inşaatımız orada yüzde on bir seviyeye geldi çok kısa bir sürede. Burada maalesef biraz geri kaldık ama bugünden sonra hızlanacağız. Bugün itibariyle yirmi sekiz bağımsız birimi de yıkarak buradaki tüm problemi Çözmüş oluyoruz ve çok hızlı bir şekilde aralığın ortasına doğru muhtemelen bir aksilik yaşamazsak burada da temel atıp inşaatlarımızı on sekiz ile yirmi dört ay arası bu parsel için konuşuyorum, tamamlayacağız.
Evet. Değerli basın mensuplarımız, tabii İstanbul'da kentsel dönüşümün en etkin bir şekilde yürütülmesi noktasında çabalarımız devam ediyor. Şu an arka planda gördüğünüz yapı bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yine o dönemin belki de en üstün mühendislik hizmetlerini almış yapılardan bir tanesi. Ama sizler de izliyorsunuz ki yapı ömrünü e, tamamlamış, e, artık büyük bir risk içeren e, bir e, süreç içerisinde e, az önce gördüğümüz kolon e, kesitleri, kiriş kesitleri, e, bugünün e, deprem yönetmeliğine uzaktan yakından alakası olmayan boyutlarda. Tabii ülkemizde e, her daim kendini yenileyen mühendislik hizmetleri var. E, bazen yaşanan depremler ve depremin e, ortaya koyduğu karakterler, bilimin e, ortaya koyduğu bir takım gelişmelerle e, yönetmelikler değişiyor ve bugün bambaşka bir yapı güvenliği söz konusu. E tabii bugün baktığınızda yıktığımız bina artık altmış beş yıllık bir yapı. E, ama acı bir şey var. Ne yazık ki otuz yıllık, kırk yıllık, e, kırk beş yıllık, elli yıllık, hatta bazen yirmi yıllık yapılar bile bu anlamda e, güvensiz bir takım e, işaretler vermekte. E, biz şu anda e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, Kağıthane'de e, Sağlık Bakanlığı'na daha önceden tahsisli ve hastane olarak kullanılan bir yapıyı e, bakanlık hızlıca terk etti e, ve biz şu anda orada bir güçlendirme yapıyoruz. Örneğin yapı e, yirmi yılı biraz aşkın bir yaşa sahip. Dolayısıyla e, gerçekten işimiz çok, yükümüz ağır ve birlikte hareket etmemiz gerekiyor. E, bu konuda e, bakanlığımızla olan diyaloglar sonrasında e, oluşan bir kanun süreci var. E, bu kanun süreciyle ilgili az önce vatandaşlarımıza da bilgi verirken ifade ettiğim gibi evet, çok seviyeli, çok sağlıklı bir diyalog süreciyle Sayın Bakanımızla süreç başladı. Ardından arkadaşlarımızın da katılımlarıyla, farklı belediyelerin de katılımlarıyla İstanbul'la dair görüşler karşılıklı verildi. Bizim bir takım görüşlerimiz vardı, bunlar da sunuldu. Kaldı ki ben e, Sayın e, Bakanımıza İstanbul'a dair özel bir hukukun geliştirilmesi, hatta gerekiyorsa bir kanunla desteklenmesi gereken bir öneri sundum. E, ve bu önerinin bir İstanbul Deprem Konseyi olabilir, İstanbul Deprem Kurulu olabilir, İstanbul Deprem Başkanlığı olabilir diye de bir başlıkla e, anlattım.
E, bu müzakereler sonrasında e, görüşmenin yapılıp ona göre kararın ortaklaşa bir şekilde ama meclise ama farklı koşullarda kamuoyuna aktarıldığında, ortaklaşa aktarıldığında hiçbir sorunun yaşanmayacağını da e, dile getirdim. E, ama hani görüş toplama ya da bilgileri alma noktasında bakanlığın e, yürüttüğü süreç e, oldukça makul. E, ancak e, kararın netleştiği an itibariyle e, kanunlaşma sürecinde e, veya bir hani biz böyle bir e, hazırlıkla meclise gidiyoruz kısmında e, biz yokuz. Dolayısıyla şu anda sunulan kanunda elbette ki doğru tarafları, doğru maddeleri de var, e, eksik noktaları da var ama e, şu bir çözüm değil yani. Kurum ve kuruluşları yok sayan TOKİ gibi bir kentsel dönüşüm başkanlığı kurmak bir çözüm değil. Zaten bu müstakil kurumlar toplumu mutlu etmediği ortada. Bunu deneyimledi Türkiye. Yani doksan dokuz depreminden bu yana kimse bir şey yapmadı demiyoruz. Her kurum elinden geleni yapmaya gayret etti ama bütünlükçü yapı kurulmadıkça ve bunu siyaset üstü bir noktaya taşımadıkça gerçekten müstakil, güçlü e, ve bunun e, işi bilen insanların orada yönetimde olduğu e, ve karar alma noktasında adaletli bir sürecin işletildiği bir mekanizma kurulmadığı sürece İstanbul bugüne kadar hangi süratle gittiyse aynı süratle gider. E, o bakımdan e, nedir bu bütünleşmenin e, altyapısı? Evet, tabii ki bunu bir bakanlık yönetmeli dedik. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Valiliği, ilçe belediyeleri mutlak içinde olmalı. Yetmez. Sivil toplum kuruluşları, işte buradaki oluşan inisiyatifler gibi onları dinleyen bir yapısının şeffaflığı güçlendiren bir yapısının olması şart. Yetmez. Meslek odaları. Aynı zamanda ben özellikle altını çizerek söylüyorum, belli sektörlerin temsil edilmesi. Örneğin bankacılık sektörü, örneğin sigortacılık sektörü, örneğin inşaat sektörü, hem malzeme üreten hem müteahhitlik yapan. Bakın, her birisi elini taşın altına koyan, sağlıklı bir mekanizma işleten bir güçlü yapıyı İstanbul'a var ettiğiniz takdirde İstanbul'da bu işin çözümü mümkün. Tamam, TOKİ bir yerde de, de, dönüşüm yapıyor, alkışlıyoruz. Hiçbir muhalefet cümlesi kurmadan dört buçuk sene geçirdim. Kiptaş burada yapıyor, e bu da alkışlanıyor, bunda sorun yok. Ama bu hız, bu sürat yetmez. Özel sektörü motive eden bir hattın, e, aynı zamanda binaların kendilerini yapacak bir düzenlemeyi de güçlü bir şekilde, hızlı bir şekilde değiştiren bir altlığın oluştuğu böylesi güçlü bir yapı İstanbul'a hediye edilmeliydi. Ama bu kanunla sadece bir kısmı faydalı, bir kısmı bence e, anlamlı olmayan ve de bir kentsel dönüşüm başkanlığı diye TOKİ gibi bir kurum çıkartılmıştır. Bu bize e, ne yazık ki e, bence sonuç vermeyecek. İşte insanların kafalarındaki tereddütler ve tartışmalar büyüyecek.
E, bir takım el frenle iyi niyetli çabalar bile hak ettiği değeri ve karşılığı bulamayacak. E, bizim hala ısrarımız bu noktadadır. Tabii bir başka engel, bir başka engel e, ne yazık ki ülkemizin ekonomik koşulları. Yani bugün emtia fiyatlarını biz ihaleye çıkıyoruz kurum olarak, yaklaşık maliyeti bile ortaya koyamıyoruz. Niye? Yaklaşık maliyeti arkadaşlarımız çalışırken bile, yani bir ay içinde bile iki üç kez değişiyor. İhaleye çıkıyor, e, ihalenin ilanı var. İhalenin olduğu gün artık o fiyat geçersiz hale geliyor. Yani e, ülkemizde ne yazık ki artık serbest piyasada yüzde altmış yetmişe yakın faizin konuşulduğu, enflasyonun bunun daha da üstünde olduğu, gıda enflasyonu falan artık konuşmuyorum bile. Bir yanıyla insanların gelirlerini ve geçimlerini zorlaştırıyor, bir yanıyla da bina yapmayla ilgili e, borçlanma ve buna dair bir takım finansal imkanları da ne yazık ki ortadan kaldırıyor. E bugün bir bankaya gidip e, kredi kullanayım deseniz e, vallahi yüz kişiden bir kişi kullanır ya da kullanamaz. E, böylesi bir ortamda bu binaların dönüş, dönüşecek, değiştireceğiz, yapacağız. E, vallahi ben sayıları bile unuttum. E, bir önceki bakan ne demişti? Bir milyon konut mu demişti?
Evet.
Yani e, kaç tane yapıldı soruyor musunuz arkadaşlar? on bin mi yapıldı? on beş bin mi yapıldı?
Yarısı bizden, sıfır uygulama.
Yani yarısı bizden kampanyası başlatıldı. Ortada bir sonuç yok. Yani milleti hayalle, lafla boğamayız. Ben niye Kiptaş'a mahalle aralarına girin dedim? Gerekiyorsa finansımızı katalım. Sıfır kar edelim. Gerekiyorsa müteahhitleri motive edelim. Gerekiyorsa bir takım imar koşullarını hukuka uygun bir biçimde zorlayalım. İnsanları biz gidersek ikna ederiz dedik. Şimdi onlarca noktasında tekil bina ya da bu tür site veya bir tür ortamlarda süreçleri yürütebiliyoruz. Bu bakımdan e, kentsel dönüşüm mesele hayati bir meseledir, önemli bir meseledir. Birbirimize hava atmayalım. Bu iş hava atılacak bir mesele değildir. Force yapılacak bir mesele değildir. Bu iş Cumhurbaşkanı, belediye başkanı meselesi değildir. Milli bir meseledir. Hele hele İstanbul depremi meselesi beka meselesidir. Ekonomik geleceğimizi etkileyen bir meseledir. Ve kalkıp da farkındaysanız ekonomik kriz artıyorsa, seçime yaklaşılıyorsa, mesela Kanal İstanbul bir anda hop unutuluyor. Rezervuar çekiliyor ve ha, hak ettiği yere gidiyor tabiri caizse. Şimdi e, sonra ne oluyor? Bir anda bir şeyler bir düzeliyor, tekrar canlanıyor. Çünkü Türkiye'ye, İstanbul'a hiçbir katkısı olmayan, kentsel dönüşüme hiçbir katkısı olmayan, sadece kentsel bir yığın, yığın oluşturan bu tür projelerle değil, hem ekonomiyi düzelten hem kentsel dönüşümde bütünlükçü, şeffaf, katılımcı, aynı zamanda herkesin elini taşın altına koyduğu bir modelle sürecin yönetilmesi lazım.
Bakınız, ben bütün bunları söylerken kendime sorumluluk yüklüyorum, hükümete sorumluluk yüklüyorum, vatandaşa da sorumluluk yüklüyorum, sektörlere de sorumluluk yüklüyorum. Vatandaşa niye sorumluluk yüklüyorum? Biliyorum ki vatandaş bazen ne yazık ki ufak tefek çıkarları yüzünden binalardan üç yıl, beş yıl, yedi yıl çıkmıyorlar ya da bu konuda direnç gösteriyorlar. Bu işler küçük hesap işleri değildir. Bu bağlamda ben bu çağrımı Sayın Şehircilik Bakanı'na buradan tekraren yapıyorum. Bana vaat ettiği, oturup beraber bu toplantıların sonunda müzakere edeceğiz dediği toplantıyı da davet alır almaz ister Ankara'da, İstanbul'da fark etmez, bu meselede koşar giderimi daha önce de söyledim. Yine koşar giderim. Tekrar teklifimiz anlaşılmadıysa anlatırız. Arkadaşlarımla beraber tekraren anlatırız. Kendilerine anlatırız. Ne istediğimizi ifade ederiz. Umut ederim e, bu sesimiz duyulur. E, ben buradan bu çağrımızı hem bakanlığa hem vatandaşlarımıza hem bütün sektörümüze tekrar yapıyorum. Evet.
Ee, başkanım, benim siyasi gündeme ilişkin bir sorum olacaktı. Bugün e, medyaya yansıyan bir kulis haber vardı. Oğuzhan Salıcı'nın listesinden parti meclisine gelen isimlerle Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir araya geldiği ve e, Kılıçdaroğlu'nun e, bu isimlere e, C H P'yi İmamoğlu'na kaptırmayın, direnin, partiyi ANAP'laştırmak istiyor dediği iddia ediliyor. Bu konuyla ilgili bir değerlendirme yapmak ister misiniz?
Ya ben e, tabii e, gazete e, küpürünü ister istemez bas, basın özetinde görüyor, gördüm. Öncelikle hani e, benim çok referans aldığım bir e, gazete değil. E, ikincisi e, yani düşünün ki niye referans alınamaz? E, düşünün ki e, baba oğul ilişkisi diye tarifleyen e, Sayın e, önceki dönem Genel Başkanımızın e, beni e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en tarihi, en önemli e, kurultayında kurultay başkanı teklifini yaparak beni davet eden Sayın e, Genel Başkanımızın e, böylesi bir şey söylediğini düşünebilir misiniz? Ben mümkün bile görmüyorum. O bakımdan e, bu tür hani basın küpürleri üzerinden e, veya basın e, gazetelerin yayınladığı, e, ben bir de o işlerden anlamıyorum yani. E, mesnetsiz, kaynaksız, kaynağı belirtilmeyen haberler vesaireler. Onun için e, yani bu haberlerle bizim aramızı bozamazlar. Kaldı ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, on dört yıllık üyesiyim. E, pardon yan, yanlış söyledim. E, iki bin sekiz on beş yıllık üyesiyim. on beş yıllık üyesiyim. Artı üyeliğini yapmış, ilçe başkanlığını yapmış, ilçe belediye başkanlığını e, kazanmış. İki kez de e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ardı ardına seçimini kazanmış. Yani tabiri <laughs> caizse biraz ukalaca olacak ama seçim kaybetmemiş bir üyesiyim. Onun için Cumhuriyet Halk Partililiğimi e, hiç kimse tartışmaya açamaz. Hayırlı olsun.
Allah tamamını erdirsin. Hızlıca insanlarımız güvenli evlerine kavuşsun inşallah. Sonra da gelip kahvelerini içelim. Bizi o mutlu eder. Başka bir şey değil. E böyle bir hani tapu meselesi var ama hani zaten aslında var olan bir yetki. Biz ona takılmıyoruz tek başına. Çok daha geniş hatla bakıyoruz tapu şeye, kanun meselesi. Saygılar. Olsun olsun hayır. Gel anneciğim sen de gel. Gel anneciğim gel. Kim çekiyor? Evet. Onur sen çek, ilçeye yollayacağız nasılsa. Çok güzelsin kuzum. Uğur getir bize. Hadi bakalım. Islak yere.